Yapay zekanın inşaat sektöründe var olan ve gerçekleşmesi çok muhtemel derin etkilerini tartıştığımız, en son teknoloji ve trendleri konuştuğumuz, gerçekle alakası olmayan şeyleri, söylentileri ve bilim kurgu romanlarını dikkate almadığımız, hatta bunun tam da aksine yapay zeka dünyasında aslında neler olduğunu anlattığımız, Cem Kafadar ve Haluk Enginar tarafından hazırlanan Dijital Tuğla Podcast'imize hoş geldiniz.
Dijital Tuğla Podcast'imizin yeni bölümüne hoş geldiniz. İnşaat dünyasında teknolojinin nabzını tuttuğumuz bu seride bugün çok tartışılan ama belki de yeterince derine girilmeyen bir konuyu olabildiğince sondajlayacağız. Yani sağlam zemin çıkana kadar. Yapay zeka teklif değerlendirme süreçlerini gerçekten daha adil ve şeffaf hale getirebilir mi?
Ee, ben de Haluk Enginar, Cem Hocam'ın dediği gibi herkese selamlar. <laughs> Tabii bu soru gerçekten zor bir soru ama dürüst olmak lazım. Yani yıllardır teklif dosyalarıyla uğraşıyoruz. Kim en uygun fiyatı verdi, kim ne zaman iş alır, ne yapar, ne eder, en uygun durum nedir? Bunları halletmeye çalışıyorsun. Ee, bir anda bir sürü teklif var masanda. İşin içinden çık çıkabilirsen Excel'de yok taraf, tasnif et, yok düzen, düzenle. Oo, zor işler. <laughs> Zor işler.
Aynen, aynen öyle Haluk. Yani bu Excel kolonlarının arasında kaybolduğumuz günler geliyor aklıma. Üstüne bir de teklif değerlendirme kurulunun o kurullarda nasıl oluşur onu da hiç anlamam.
Evet, evet.
Böyle küçük orta ölçek firmada mutlaka patrona yakın birileri olur o kurulda. Aa, biz Ahmet Usta'yı tanırız, iş sıkı tutar.
Heh.
<laughs> Yorumları gelir, sen Excel kolonları arasında doğruyu bulmuşsundur ama oradan birisinin Ahmet Usta'yı tanırız deyişiyle birden iş değişiverir.
Ya tabii bir de abi bunları düşünsene, dosya hazırlamak, e, hele birden çok dosyaya çalışıyorsan o kadar kolay bir şey değil. İşte şirket misyonu, yok vizyon, misyon, bunları da ekliyorsun. Hop ortadan bütün <laughs> her şey kayboluyor.
Objektiflik kayboluyor. İşte abi şimdi sevgili dostumuz yapay zeka sahneye çıkıyor. İnsanın kaçırdığı detayları yakalayabiliyor, veriyi yorumlayabiliyor ve karar destek sistemleriyle çok kısa sürede çok sayıda teklifi kıyaslayabiliyor. Peki gerçekten adil mi, tarafsız mı?
E zaten bu konuşmamızda bunun peşine düşüyoruz. Avantajlar, riskler, gelecekte bizi bekleyen bir şey var mı, varsa ne? Bunları konuşmaya alacağız. Teklif sektöründe, inşaat sektöründe, teklif süreçlerinde bize Ne ne getiriyor ne götürüyor. Tabii bir de hani bu <laughs> hep konuşuyoruz ya, kara kutu kara kutu. E, bu kara kutu her yerde karşımıza çıkıyor.
<laughs>
Birazcık da buna dalacağız. Ama kara kutu dediğim gibi başlı başına ayrı bir tartışma konusu.
Ayrı bir tartışma konusu.
Onu başka bir güne bırakalım ama kara kutuya burada değineceğiz.
Aynen. Kara kutuya da değineceğiz. Yapay zeka bize hani ben tarafsız karar veririm diyor ama acaba hangi verilerle, hangi kriterlerle bunu söylüyor?
<laughs> Kime inanacağız, şaşırdık. <laughs> Tabii şimdi herkes çayını kahvesini alsın, baretlerini de çıkarsın, kulakları takın.
<laughs> Evet.
Kazmayı birazcık daha derine vuracağız. Çünkü hayatımızda kolaylıklar mı var yoksa dipsiz kuyulara mı düşüyoruz? Bunu anlamaya çalışacağız.
<laughs> Harikasın. Şimdi geçenlerde LinkedIn'de abi bu Turner Construction'ın bir paylaşımını gördüm. A I kesinlikle, kesinlikle A I tabanlı teklif analiz sistemi geliştirmişler.
Turner ki dünya devi yani o da. Evet.
Yani teklifleri otomatik skorlayan, teknik yeterlilikten fiyat dengesine kadar her şeyi dijital gözle tarayan bir sistem. Yani resmen bu işte teklif komitesi diyorlar ya, bu teklif komitesi iki nokta sıfır <laughs> diye düşünebiliriz belki.
Evet. Ya, abi Turner zaten yıllardır bu tip teknolojik ilerlemelerde öncü. E, B I M'i de ciddi anlamda sahaya belki de ilgilenen ilk firmalardan bir tanesi. Şimdi yapay zeka teklif, e, yapay zekayı teklif süreçlerinde kullanmalarına hiç şaşırmadım. Çünkü ciddi bir e, veri tarama yükünden kurtarıyor onları. Veriye dayalı karar vermeyi ciddi olarak ele alıyorlar demek ki. Yani herhalde Turner'ın derdi burada, kardeşim hesap verilebilir, ölçülebilir bir yaklaşım getirmek.
Kesinlikle Haluk'cum, e, eskiden ne yapıyorduk abi? Biz elli teklif gelir. Her biri ayrı formatta.
Ha, çık işin içinden.
Biri P D F, biri taranmış JPEG, biri e-postaya yapıştırılmış metin. Hadi hepsini normalize et, sonra karıştır, karşılaştır. Yani günlerce böyle fuzuli, abuk sabuk diyeceğim. Hani böyle kelimeleri sevmiyorum ama işlerle uğraşıp gerçek mühendisliği yapmaz idik.
E bir de bunlar biliyorsun günün en olmadık zamanlarında pling diye böyle e-posta olarak düşerdi veya şey e, mesaj gelirdi.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
Yok efendim kahvaltı yaparken işte pazar günü kahvaltı yapıyorsun ailenle. İşte çok acil bir durum var. Salı gününe teklif vermemiz lazım.
Ya, ya.
Bugün bunu bitirmek için bir görüşelim, bir toplantı. Yani e, yapay zeka şimdi bu konuda gerçekten e, bu işleri çok kısalttı.
Of, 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 of.
Hem de e, hata yapmadan e, karşılaştırmaları ve verileri analiz ediyor.
Kesinlikle. Şimdi peki neye göre yapıyor dersek Haluk, hata yapmadan sözün önemli.
Evet.
Onun altını çizelim. Neye göre hata yapmıyor? Önceki projelerden gelen verileri analiz ediyor.
Evet, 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 evet.
Teknik yeterlilik skorlarını çıkarıyor. Hatta finansal geçmişi bile entegre edebiliyor bu çalışmasının içine. Yani insanın bakıp hissiyatım olumlu dediği şeyi artık veriye dayalı bir karşılığı olduğunu bize gösteriyor.
Çok acayip değil mi? Böyle sarılacak, e, sıkı sıkı tutunulacak bir şey veriyor insanın eline.
Aynen, aynen.
E işte zaten fark da burada çıkıyor hocam. Yani yapay zeka subjektiflikte, subjektiflikten arındırılmış bir ön eleme süreci yaratıyor bizim için. Yani artık bu firmayı tanıyoruz jargonu belki de geçmişte kalıyor. Bunun yerine ya tabii ki insan sezgisi tamamen rafa kalkıyor anlamında değil ama yapay zeka elle tutulur somut bir şeyler veriyor.
Kesinlikle Haluk'cum. Yok abi yani
Yani şuna göre hareket ediyor belki de yapay zeka. Kendisine yüklenmiş veri setinde şartname varsa alıyor, kardeşim bu verilen bu şartnameye uygun mu değil mi bunu söylüyor bize.
bravo, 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 bravo. Yani sezgiyi de küçümsemiyorum. Sezgi de bazen yılların tecrübesiyle oluşan bir veri analizi aslında.
Muhakkak. Şey gibi, ben demiştim sana.
O da bir veri analizi.
<laughs>
O da bir veri analizi. Sezgi de bir veri analizi beynimizin içindeki.
Oh, tabii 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 tabii.
E, ama yine de yapay zekanın avantajı şu. Tüm firmalara eşit mesafede duruyor. Ki bu yani hele bizde, bizim ülkemizde her alanda yani her şeyde konuda çok önemli bir nokta. Yani burada ne dayısı olan kazanıyor, ne LinkedIn'den bir sürü referans toplayıp işte neydi vizyondu, <laughs> misyondu yazan kazanıyor.
E, çok çok güzel bir noktaya değindin.
Ee,
Bir yandan yapay zekanın bu konuda çok şeffaf davrandığını, kimseyi kayırmadığını söylüyoruz ama <laughs> yapay zekanın nasıl skorladığını tamamen şeffaf olarak bilemiyoruz maalesef. <laughs> Yoksa firmalar çıkıp da dese ki kardeşim beni niye elediniz?
<laughs> ya ya ya.
Ne diyeceğiz? E, kusura bakma şurada yapay zeka diye bir şey var, bize öyle dedi. Yani içeride bir robot var, senin tipini beğenmedi demek ki bir şey bu.
<laughs> Gibi bir şey oluyor. Şimdi abi bu explainable A I dedikleri şey bu noktada devreye giriyor.
Ha, evet.
Bunu da belki ayrı bir bölümde konuşmak lazım. Bu önemli bir konu.
Evet, bu, bu yine çıktı karşımıza. Çünkü önemli.
Aynen. Bu önemli. Yani her yerde çıkıyor, anlatılabilir yapay zeka. Yani yapay zekanın karar süreçlerini açıklayabilir olması. Bu nokta önemli. Yoksa aksi takdirde dediğin gibi tipini beğenmiyor noktasına geliyor. Sistemin neye göre ağırlık verdiği, hangi veriyi baz aldığı açık olmalı ki güven inşa etsin.
Evet, zaten bu Explainable A I'ın e, kattığı veya ortaya çıkardığı fark e, I B M sitesinde hatırlı, anlatıldığı gibi, tekrar ediyorum, çok net bir şekilde anlatıyor I B M sitesinde. Herkes anlayacağı e, tonda. İnsanların okuyup anlayabileceği şeffaflıkta süreç, e, karar verme süreçlerini ortaya çıkarıyor Explainable, Explainable A I. Tabii bu olmazsa ne olur? E, tabii kötü kötü niyetli olarak söylemiyorum ama algoritmanın oluşmasına sebep olan veri kaynağında bir firmaya avantaj sağlayacak şekilde girdiler varsa o zaman dijital rüşvet gibi bir şey ortaya çıkıyor.
Aynen abi. Analo- analog rüşvetten biz geliriz dijital kayırmacılığa.
<laughs> Ya abi tabii bunu yani tabii bunu şey gibi düşünmüyorum.
Al sana inşaat beş sıfır işte. <laughs>
Yani e, bu illa öyle olacaktır demiyorum ama neticede bu zıkkım sadece veri tabanına göre çalışıyor ve veri tabanı e, Hassas olmalı.
Tabii.
Bağımsız kurumlarca denetlenebilmeli belki de.
Tabii, tabii.
İnşaat sektöründe daha önce konuşmuştuk ya, e, etik etik kurallar, standartlar, böyle bir belki de bir komisyon olması lazım.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi ben takip edebildiğim kadarıyla bu sorumluluk esasında yapay zekanın ortaya koyduğu tavsiyelerin hukuki çerçeveye alınabilmesi hakkında hem Avrupa Birliği hem de diğer ülkeler ciddi kafa patlatıyor.
Kesinlikle Haluk'cum.
Bunu nasıl bir zapturapt altına alacağız diye.
Aynen, aynen, aynen. Ya bu bence günümüzün en ciddi sorunlarından biri. Ee, algoritmalar etik değerlere uyumlu değilse zaten şeffaflık da hayal oluyor.
Ha tabii ki.
Böyle bir şey var.
Tabii ki.
Ee, biz gerçekten adil bir sistem kurmak istiyorsak her teklif eşit, her karar izlenebilir, her süreç hesap verilebilir olmalı. Yoksa elimizde <laughs> dediğin gibi hızlı ama bilinmez bir kara kutu kalır abi. Yani e, şimdi böyle güzel taraflarını konuştuk, bizim yine bu e, ters taraflara. Yani e, özellikle ihale gibi rekabetin sert olduğu süreçlerde ya, yapay zeka sistemlerine güvenemiyoruz kolay kolay. Ne diyorsun Haluk oralara?
Çünkü tabii çok çok doğru söylüyorsun abi.
<laughs>
E, riskler, manipülasyonlar, güvenlik açmazları, e, yapay zeka sistemleri ne kadar zeka olursa, zeki olursa olsun e, bir veriye bağımlı. Hep en baştan beri söylüyoruz ya, veri veri ne kadar sağlıklıysa yapay zekanın ortaya çıkaracağı süreçlerde o kadar sağlıklı olabileceği düşün.
Tabii canım. Aynen. Abi meşhur bir laf var ya, yani çöp girerse çöp çıkar işte, garbage in, garbage out.
Tabii tabii tabii. Yani
Bu abi bu yani. <laughs> Ne ekersen onu garbage garbage.
ne ekersen onu biçersin gibi.
<laughs>
Şimdi me- yapay zekanın hep böyle terminolojiler, artık buna hepimizin alışması lazım. Biz de bunları çok tekrar ediyoruz. Kardeşim bu ikisi de oturmuş sürekli aynı şeyleri söylüyor denile gibi, denilecek gibi hissediliyor olabilir ama eğitim. Eğer bu yapay zeka sistemi geçmiş teklif verilerine göre eğitilmiş ise daha önce hep büyük firmaların kazandığı bir ortamda küçük firmaların pek hayatta kalma şansı olmayacak gibi.
Ya ya ya.
Yani sanki dijital kayırmacılık gibi.
Aynen aynen.
Dolayısıyla bu hesap verebilirlik, sorumluluk çok önemli bir nokta olarak karşımıza çıkıyor.
Kesinlikle. Bu da bir nevi dijital ayrımcılık değil mi abi?
Evet.
Yani ön yargı koda sızınca onu tespit etmek çok zor. Eğer şeffaf değilse e, algoritma. Çünkü yapay zeka sistemleri bazen neden öyle karar verdiklerini anlatamıyor.
Evet.
Explainable A I onun için de çok önemli.
Önemli. Bir de tabii üstüne bir üstüne üstlük bir de sistemdeki parametreler net değilse kimse bu kararı neden aldın sorusuna bir türlü cevap bulamıyor senin söylediğin gibi. Yani manipülasyona açıkmış gibi bir hava doğuyor.
Aynen. Mesela şöyle abi, yazılım geliştiren kişi algoritmanın içinde işte firma adı A ile başlıyorsa teknik puanı artı beş alır.
Gibi gizli bir koşul koysa kimin ruhu duyar? Ya da Bursalı ise eksi iki, Afyonlu ise artı iki dese.
Ah, çok çok acayip. Çok acayip. Yani
Afyonlu demesin de A, A harf dese falan. Yani, yani anlatabiliyor muyum? O bakımdan e,
ya şey gibi işte bu resmen e, kayırmacılık, e, avantaj sağlama, rüşvet, ya adını ne koyarsanız koyun.
kesinlikle abi.
Görünmüyor ama var.
İşte abi bu yüzden denetim mekanizmaları çok kritik. A I sistemleri dış denetime açık olmalı.
Katılıyorum.
Hem etik hem de siber güvenlik açısından bir de işin o boyutu var. Çünkü o tehlike var. Hacklenmek. Bir de işin orası var abi.
<laughs> Hacklenmek artık hayatımızın ne kadar vazgeçilmez bir parçası oldu, değil mi?
İhale de e, aynen aynen aynen.
Sürekli yok o veriler çalındı, bu veriler çalındı duyuyoruz. Yani ihaleye teklif veren bir firma düşünsene, rakiplerinin verini çalmak ya da sisteme sahte veriler sızdırmak. Ya bu, bu hayal değil, bu çok e, ticari hayatta ben bunu mübah buluyorum veya çok doğru buluyorum e, diye e, söyleyen insanlar milyar dolarlık projelerde kar motivasyonu e, hani kurtlar sofrası gibi çok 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 acayip noktalara gidebilir bu iş.
<laughs> Şimdi e, Haluk'cum ben hafta içi seninle paylaştım ya. E, şimdi e, Deep Research'e e, Londra, Dublin, e, Liverpool, e, ay şeyi unuttum, Glasgow. Bu dört şehri e, kültürel analizlerini yap. Yani bu sene öyle bir seyahatim olacak. Kültürel olarak analiz et diye bir e, Deep Research'tan rapor istedim.
Peki.
<coughs> Bu raporu istediğimde abi bir yerde tıkandı. Düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Sonra şunu yazdı. Ben şu veri setindeki bilgiye ulaşmak için hile yapıyorum. Açıkça bunu yazdı abi. Senle de pay hile yapıyorum dedi.
Evet, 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 evet.
Hile yaparak bu veriye ulaşmak istiyorum dedi.
Açık söylemiyor ama şöyle şöyle yapıyorum da böyle böyle yapıyorum ha.
Büyük ihtimalle o hani paralı bir site, o veriye girmeyi ben hile yapıyorum dedi.
Ha.
Şimdi abi yani biraz önce dediğin nokta çok net. Ben başarı elde etmek istiyoruz. Bunu zaten satrançta hile yaptıkları falan da e, tespit edildi. E çünkü e, yapay zekayı biz doğal olarak sonuç odaklı eğitiyoruz. Bunu bana bul, bunu başar, bunu sonuçlandır. E şimdi o zaman her yol mebah, makyavelist bir yaklaşım oluyor.
Evet. Mü.
Anlatabiliyor muyum? Yani yapay zekaya da kızamıyorsun.
Evet, evet.
Çünkü böyle eğitim. İşte dediğin gibi burası e, eğitim önemli. Ben sana şimdi bu dağıtmayayım konuyu da şeye gireyim. E, bu ihale teklifiyle ilgili blockchain çözümü olabilir mi abi? Sen bu konuda blockchain'e e, bayağı bir kafa yoruyorsun çünkü onun için sana
Evet, ben bu bu konuda bu konuda e, cevap kuvvetle muhtemel ve yüksek oranda evet olarak çıkacak. Çünkü blockchain ile hem teklif verileri şeffaf şekilde kaydediliyor hem de sonradan değiştirilemez hale geliyor. E, mesela Procore gibi platformlar bu alanda e, ciddi atılımlar atıyorlar. Ya bunları da konuşacağız. Ben ben LinkedIn'de bu bu seriler yazdım.
kesin.
Birkaç makalem var bu konuda.
Harika. Onları dijital tuğlada paylaşıyor musun abi?
Paylaşıyorum. Bunları Dijital Tuğla'da Instagram sayfasında bulabilir dinleyicilerimiz.
Harika, harika. Çok iyi.
E, akıllı kontratlar, e, merkeziyetsiz yönetim, blockchain ve uygulamaları. Yani bu tip yeni finansman modelleri, akıllı sözleşmeler, e, hatta konunun uzmanı arkadaşlarımızı da davet edip onların da e, bir sohbet ortamında yazabiliriz ama Dijital Tuğla'nın Instagram sayfasından bu konuyla ilgili e, benim paylaşmış olduğum LinkedIn e, makalelerini okuyabilirse arkadaşlarımız bir miktar daha fazla bilgi elde edebilirler.
Kesinlikle. Bu, bu- bunu yapalım Haluk. Harika. Kesinlikle bu çok önemli. Teşekkür ederim. Ee, şimdi yani teknolojik güvenlik de yetmiyor abi. Bir taraftan da insan eliyle yapılan iç müdahaleler de önemli. Yani sistem kimler tarafından yönetiliyor, nasıl güncelleniyor, hangi loglar tutuluyor. Tüm bunların kayıt altına alınması lazım ki yarın bunlara geri dönüp oradaki bir um, kötü niyeti yakalayabilir.
Kesin, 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 kesin. Bir de şunu unutmamak lazım hocam. Yani yapay zekanın <laughs> verdiği karar, hop şimdi tekrar başa döndük mü? Yapay zeka diyelim ki bu teklif ihale değerlendirme süreçlerinde hatalı karar verdi.
<laughs>
Sorumluluk ne olacak? Yani yazılımcıya mı gideceğiz, sistemi kurana mı gideceğiz? İhale komitesine mi başvuracağız? Yani bunu, bunu hemen hemen her konuşmamızda masaya getiriyoruz.
Haluk'cum.
Çünkü bu abi yapay zeka ile yaşıyorsak bu da onun arka plana atamayacağımız gerçeklerinden bir tanesi.
Konu oraya gidiyor. Tabii. Abi işte bizim gri alan dediğimiz yer. Yani hayatta da gri alan var, yapay zekada var.
Evet.
Yani özellikle kamu ihalelerinde bu konu dava konusu olabilir. O yüzden yapay zekanın sadece karar vermesi değil, verdiği kararların hukuki temellerinin de net olarak belirlenmesi lazım abi.
Katılıyorum, katılıyorum. Belki de en doğrusu yapay zeka sisteminin bir karar önermesi ama nihai kararın insan komitesine bırakılması.
Evet,
E, kulağa hiç de fena gelmiyor. E, insanlardan oluşan komite bütün bu hazırlığı yapmak yerine bunu hazırlamak için olan bir kopilot gibi birisi var orada.
kesinlikle.
Bütün her şeyi hazırlıyor ve insanlar bakıp buna e, karar verme aşaması geliyorlar.
Aynen. Abi
Yani hem teknolojiyi kullanmış oluyorlar hem de sorumluluk boşta kalmıyor.
Abi bu söylediklerini bak şöyle ben hemen kafamın içinde özetledim. A I destekli ama insan onaylı bir model.
Evet, çok güzel, çok güzel.
Bu geçiş döneminin bence en sağlıklı çözüm bu olabilir.
Çünkü birinin taşını elinin altına koyması lazım günün sonunda. Yani geleceğin hibrit modelleri ve yapay zekanın yükselişine e, geleceğiz şimdi hocam, sen başlayacaksın ama bu sorumluluk konusu çok önemli.
Tabii ki, tabii ki, tabii, tabii A I sistemlerinin karar, karar önerisi sunup son kararı in- insana bırakmasından bahsettin ki çok doğru. Aslında bu hibrit model birçok sektörde bence altın denge abi.
Şey gibi bu e, şirketlerde oluyor ya, e, altın hisse diye yüzde birlik bir hisse ama o hisseyi geçmeden hiçbir şekilde alamıyorsun, onun gibi.
Hı.
Şimdi tabii yapay zeka analiz etsin, veriyle konuşsun ama o son imza veya Vicdan ve deneyimle e, olan e, veya onlarla gelecek olan bu karar insan tarafından verilmesi gerekiyor. Çünkü çoğu kararlar bazen matematikte değil, bazen etik ve bazen de sezgiye dayanıyor.
Sezgi de öyle.
Dolayısıyla yani yıllar içinde oluşan tecrübenin yerine bir şeyin doldurması çok da mümkün değil.
Doğru. Şimdi Haluk ben başka bir yere geleceğim abi. Yani şöyle bir şey de var. Eğer zaman içinde A I'ın karar önerileriyle insanların kararları böyle yüzde doksan doksan beş oranında örtüşmeye başlarsa insanlar şunu sormaya başlamayacak mı? Bu karar neden biz veriyoruz? <laughs> Hadi bakalım senin eline bir top attı.
Bu sorun bu sorun bu <laughs> bu sorun çok doğru ve çok olası. Niye dersen şimdi A I bugün bu saatte bile hala öğrenmeye devam ediyor. İhale Komisyonu Başkanı Cem Kafadar'ın vermiş olduğu kararların gerekçelerini okuyor. İhale Komisyonu Başkanı Bay X'in vermiş olduğu kararların gerekçelerini okuyor. Ve bunun gibi milyonlarca kararı okuyor veya mahkeme kararlarına bakıyor. Hepsini okuyor, okuyor, okuyor. Belki beş sene sonra diyecek ki senin bugün vereceğin kararın çok daha iyi gerekçelisini o verecek. O zaman da tabii. Diyecek ki e, yani e, burada bir kırılma başlayacak senin dediğin gibi.
Aynen, aynen.
İnsanlar da ya kardeşim bu benden daha hızlı yaşıyor. Hem de daha, daha iyi yapıyor.
<laughs>
Hem de tarafsız. O zaman ben niye haftalarca insanlarla uğraşıyorum?
Kesinlikle.
İhale komisyonundakilerin e, kahrını çekiyorum.
Kesinlikle.
<laughs> İhale komisyonunun görev değiştirip de danışman olduğunu düşünsene abi.
<laughs> Abi bak şöyle bir senaryo geldi bütün bu anlattıklarından. Yani belki yakın gelecekte ihale sistemleri tamamen dijital olacak. Firmalar tekliflerini yükleyecek, A I değerlendirecek, blockchain'de puanlama kaydedilecek ve kazanan açıklanacak. Hiçbir insan müdahalesi olmadan. Bu da olabilir mi? Olabilir.
Zaten e, benim LinkedIn'de yazdığım makalelerde de bu var. Yani merkeziyetsizleştikçe e, ve bütün e, süreçlerin kayıt altına alındığı bir e, ortamda e, bütün bunların olmayacağını söylemek herhalde saflık olur. Ama burada şöyle bir fark e, yaratabiliriz belki de. E, yapay zekanın kararları ne kadar doğru olursa, doğru olursa olsun insanların o karara güvenebilmesi için şeffaf, denetlenebilir ve etik değerlere bağlı kalmak lazım.
Harika söyledin.
E, bunu bunu ne zaman, <laughs> bunu nasıl bileceğiz?
Haluk, harika söyledin.
Yani yapay zeka hesap verebilir duruma gelene kadar bunu nasıl yürüteceğiz konusunu hala bir soru işareti ve önemini koruyor açıkçası.
Kesinlikle. Ya işte bizim sohbetlerimizin çoğunda geldiğimiz bir nokta var. İyi bir hibrit modelde yapay zeka veriye bakar, analiz eder, öğrenir. Bir taraftan da öğreniyor yapay zeka.
Evet.
İnsan ise bağlamı yorumlar. Yani sonuçların sosyal etkisini değerlendirir. İşte ben abi bu işbirliğinin en sağlam e, karar mekanizmasını doğurduğunu düşünüyorum Haluk.
Kesinlikle katılıyorum. Yani unutmamamız lazım bir de e, şu. <laughs> Neticede yapay zeka dediğimiz şey veri emerek, veri e, harmanlayarak çalışan e, bir sistem.
Ve
Ona, ona vereceğin veri kadar akıllı veya kapasitesi var.
tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla e, hata yapma ya da veri kusurluysa o zaman yapay zekada hata yapmaya mahkum olacak.
Tamam. Abi şimdi bence geldiğimiz yer şu. A I ne yapabilir değil de biz A I'yi, yapay zekayı ne kadar iyi yönlendirebiliriz?
Katılıyorum.
Dava bu abi. Burada kilitleniyor. Çünkü yani geçmiş şeylerimizde de podcastlerimizde de söyledik. Kontrolsüz bir teknoloji iyi niyetli bir sistem bile olsa zarar verebilir abi.
Tabii hele ki inşaat sektörü gibi ekip, makina, güven ilişkisiyle yürüyen bir sektörde yapay zekanın tek başına e, bir belirleyici olması çok düşünülemez, yeterli de değil.
<laughs>
Ama doğru konumlandırılırsa yapay zekanın proje içindeki veya inşaat içindeki yeri o zaman gerçekten inanılmaz bir kaldıraç etkisi yaratabilir.
Kesinlikle. Kesin.
Ee, o yüzden zaten bütün podcastlerimizde bunu özellikle vurguluyoruz. Senin de dediğin gibi insan, insan önemli, insan önemli, insan önemli diye.
Altını çiziyoruz. Kalın kalın. <laughs> Abi insan dokunuşu hep orada olacak.
Evet.
Ee, çünkü doğru karar yani sadece veriyle verilmiyor. Tecrübe lazım, sezgi lazım. Bunların hepsini entegre edip sentezleyecek bir sistemi bizim kurgulamamız lazım. Yani diyeceksin ya o zaman hadi siz söyleyin, siz bunu kurgulayın, bu öyle kolay değil. Yani bir podcast'te kurulacak kadar kolay değil. Ama bunun felsefesini inanır. Böyle bakarsak olayı biz o sistemi kurarız.
Tabii şimdi tabii önümüzdeki yıllarda belki de şöyle bir ekosisteme geçilecek.
Dava bu.
Yapay zeka tarafından optimize edilmiş ama insanlar tarafından son onayları verilmiş ihale sistemleri ortaya çıkacak belki. İzlenebilir, kayıt altında ve her şeyin dayalı, veriye dayalı olduğu bir e, ihale ekosistemi.
Kesinlikle. Kesinlikle Haluk. Şimdi yine böyle dop dolu, keyifli bir sohbetin sonuna geliyoruz. Ya bugün neyi gördük dersek abi şöyle bir toparlarsak yapay zeka teklif değerlendirme süreçlerine objektiflik, hız ve tutarlılık getirebilir ama her derde deva bir sihirli değnek değil.
Evet, teknoloji çok güçlü ama ne kadar güçlü olursa olsun kontrolsüz bırakılmaması lazım. Çünkü zararları o kadar da büyük olabilir. Yapay zekanın kararları e, doğru olsa bile bu kararı <laughs> anlayabiliyor muyuz? Sorgulayabiliyor muyuz?
Tabii.
Hop, kara kutuya geri döndük.
Tabii canım, aynen aynen.
Ondan sonra şuraya geri döndük. Kontrolsüz güç güç değildir.
Oraya dönüyoruz doğru.
Yani bir, bir sarmala girmeden önce çok iyi anlamamız lazım.
Kesin, ke, ke- kesinlikle. Ya mesele bence e, e, yapay zeka kullanıyor musun değil. Asıl sorunum ben yapay zekayı nasıl kullanıyorsun?
Tabii ki.
Denetliyor musun? Şeffaf mı? Hukuki zemini var mı? Bu soruları sorarak yapay zeka kullanmak diyorum Haluk.
Evet. Ee, hani hep hibrit hibrit diyoruz ya. Belki de şunu en güzel ortaya koymak lazım. Yapay zeka neticede sana analizleri sunuyor.
Bir insan da değerlendiriyor. Yani bu sensin. Sonuç ortak bir şekilde oluşacak.
Tabii.
Yani hem hız kazanıyorsun hem de güvenini kaybetmiyorsun.
Abi bu modelde insan artık veri toplayan, yani işin hammallığını yapan değil, anlamlandıran oluyor.
Ha ha. Evet.
Yapay zeka veriyle konuşuyor. İnsan vicdanı, tecrübesi ve sezgileriyle de karar veriyor. Zaten olması gereken de bu. Bizim bu gezegendeki misyonumuz da bu.
Katı, katılıyorum.
<laughs>
Tabii şunu da unutmayalım. Yani hani hep diyoruz ya eğitim şart, eğitim şart diye. Tabii teknolojiyi kullanacak ekiplerin hem teknik hem de etik eğitimden geçmesi önemli. Çünkü bu insanlar bu verilerin kullanılmasına e, yardımcı olacak veya bunların e, önderliğinde kullan, kurulmuş olan veya yaratılmış olan veriler kullanılacak. Aksi halde bu tip bir eğitimden yoksun olduğumuz takdirde e, ne yapalım, kararı yapay zeka verdi, biz de geçtik gittik üzerinden deyip bütün sorumluluğu yapay zekaya atıp ondan sonra tereyağdan kıl çeker gibi ortadan kaybolmak yok maalesef.
Yok, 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 yok. Abi yani e, yapay zeka ile e, takip edilen bir ihale sisteminde sistemin tamamen izlenebilir olması gerekli. Bu çok mühim. Aksi halde yani bizim şu an yaşadığımız sıkıntıları bu sefer yapay zekada yaşayacağız. Hakkımız yendi, işte orada yolsuzluk yapıldı, A firması güçlüyken B firmasına iş verildi diye bu sefer biz analogdaki şeyi dijital ortama taşımış olacağız. <laughs>
Evet, yani burada en büyük görev belki de işte senin, benim veya bizim gibi e, profesyonellerden geçiyor.
Hı hı.
Hem inşaat sektörüne tecrübesi ama bir yandan da gözünü ve kalbini tamamen teknolojiye açmış olan insanların ortak çalışması. Yani bir, bir köprü gibi olmalıyız.
Kesinlikle. Yani e, yapay zeka ile değil, yapay zeka ile birlikte çalışmayı öğrenmeliyiz. Yani yapay zekanın şeklinde değil de biz onunla beraber ne yapabiliriz? Bunu öğrenmeliyiz. Bu şekilde ben inşaat sektöründe dijitalleşmede gerçekten bir çağ atlanacağını düşünüyorum.
Katılıyorum, katılıyorum. Ee, zaten <laughs> aslında e, konuşmak istediklerimizin hemen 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 bu konu üzerine konuşmak istediklerimizin hemen hemen hepsini e, konuştuk gibi. E, daha fazla e, üzerine konuşulacak şey çok var tabii ki. Özellikle sorumluluk alanı, kara kutu alanı falan ama bütün bunların hepsini bir başka seansa e, bırakmak istiyoruz. Bu bakımdan e, şeylerin e, ihale, yapay zekanın adil ve şeffaf ihale dönüşümünü sağlayabilir mi konusu e, bir nebze olmuş, aydın, bir nebze olsun aydınlanmıştır diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle abi ya.
Hocam son sözleri de sana vereyim. Ben çekileyim.
Evet, tamam.
<laughs>
Dolu Haluk'cum, dolu dolu bir yayın oldu. Biz konuşurken yine çok keyif aldık. Çalışırken, hazırlanırken de keyif aldık.
Evet.
Sadece konuşmuyoruz bu arada. Çok ciddi bunun bir ön hazırlığı var. Yani bir dört aylık bir tüm bölümlerimiz için çalışmamız oldu. Ee, umarım bu enerjimiz size de geçmiştir diyorum.
Tamam. Peki o zaman.
Ee, ha son sözde ne söyleyeyim dedim ChatGPT'ye.
Heh.
Dedim böyle bir yayın nasıl kapatayım? Bana şunu söyledi. ChatGPT'nin son sözüyle kapatıyorum abi podcast'te. Hoşça kalın. Ne diyelim? Dijital ama insan kalın.
<laughs> Telif hakkı, telif hakkı.
Telif hakkı onda.
Bu bizim bizim uydurmamız değil.
<laughs> Biz
Telif hakkı ChatGPT'de, rahatsız olan varsa gitsin oraya müracaat etsin.
<laughs> utanma durumu da şeyde ChatGPT'de.
<laughs> Biz sadece elçiyiz. <laughs> Peki.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler. Sağ olun.